Selamünaleyküm. Adım Eyüp Fazıl. Bismillah. Geometri menüsünde çizgilere, yaylara Z dalgasına çevirmek. Yani düz çizgi de olabilir burada. Bir tane de şöyle düz çizgi çizelim. Çizgilere, yaylara Z dalgası, yani dalga vermek. Tıklıyoruz. Parametrelerimiz üst dalga 10, 6 0, dalga boyu 5 olarak yazdık. Şu anda şunu işaretlemiyoruz. Geometri boyunca tek bir dalga oluştur. Bunu değil. Bu parametreyi yaptığımız zaman dalga boyunu kendi belirliyor. Şu iki parametreyle tamam diyelim. Bir tane dalga oluşturalım. Gördüğünüz gibi oluşturduk. Tekrar geri geliyorum. Ctrl Z ile. Bakın dalga boyu 10'du. Dalga boyunu 5 yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi şuradaki mesafe ne oldu? Düştü. Geliyorum. Dalga boyu 5'ti. Dalga boyunu 20 yapıyorum. Bakın şu dalga boyuydu. Mesafeleri attı. Ctrl Z ile geri geliyorum. Burayı 10 yapıyorum. İşte daha rahat anlayabilmemiz için. Bakın. Yine kontrol şöyle bakalım. Bakın dalganın Z üstü burası. Z altı burası. Şu bir dalganın buradan başlayıp diğer dalgaya kadar gidişi bakın şu ara nedir? Dalga boyudur. Dalga boyu 10. 10, 10, 10, 10, 10, 10 gidiyor. Z altları bakın buralar 0. Z üstü de dalga Z üstü de burası. Şimdi bunu uyguladık. Bunu Ctrl Z ile geri aldık. Bakın aynısını, aynı özellikteki dalgaları bakın buna da rahatlıkla uygulayabiliyoruz. Ctrl Z ile geri aldık.
Çizgi uygulayalım. Bakın aynı özellikleri sağ tıkladık. Bakın Ctrl Z ile geri aldık. Şimdi ise şu geometri boyunca tek bir, bakın geometri boyunca tek bir dalga oluşturacak. Şu anda dalga boyu 10 dediğimiz zaman bakın burada belki 20-30 tane dalga çıkardı. Şimdi tek bir dalga yapacak. Bunu yaptığım zaman tabi dalga boyu tek bir olduğu için ona dokunmayacak. İşte dalga üstü, dalga altı. Burada aslında tek bir dalga olduğu için dalgalanma yapmıyor burada. Bakın şöyle 5 ile yapayım, bir şey anlaşılmayacak. Burada bakın burada şu var bir de. Başlangıç, orta, bitiş falan var. Başlangıca bakalım biz. Bakın Z dalga üstü 5 dedik. Geldik buraya. Tamam dedik. Sağ tıkladık. Bakın buraya bir dalga oluşturdu. Ve 5 milim bir tarafı kaldırdı. Şimdi bakın daha rahat anlayacağız. Z, Ctrl Z ile geri aldım. 5 değil burası mesela 80 diyelim. Hatta 100 diyelim. Çok belirgin belirgin. Bakın bir tane dalga oluşturuyor burada. Sağ tıkladık, seçtik. Bakın dalgayı kaldırdı. Şimdi ölçümüz neydi? Dalga Z altı 0, dalga Z üstü 100. Yani 100 birim kaldırdı. Tek bir dalga var burada. Farkında olmanız gereken şey burası. Tek bir dalga, yani çok dalga yok. Tek bir dalga var burada. Ve 100 birim burada kaldı. Ha, bunu nerede kullanıyorlar? Yatak başlarında vesairesinde ne yapıyorlar? Kullanıyorlar. Bakın mesela aynı özellik 100 birim kaldıralım. Şunu kaldıralım bu sefer. Tamam diyelim. Geldik, tıkladık. Sağ tıkladık. Bakın gördüğünüz gibi 100 birim kaldırdı. Yine 100 birim. Bakın burada dikkat etmeniz gerekiyor. Bir tane dalga var burada. Çok dalga oluşturmuyor burada. Geldim. Sağ tıkladım. Bakın kaldırdı. Ctrl Z ile geri alıyorum. Şuraya bakacağız. Bakın başlangıcı kaldırdı. Yani bir başlangıç dediği nokta şurasıymış. Burayı kaldırdı. Bitiş dersek bakın tam tersini kaldıracak. Önce bakın başlangıçta tekrar nereye kaldırdığına bakalım. Sağ tıkladık. Bakın başlangıçta çizginin bu tarafını kaldırdı. Ctrl Z ile geri aldım. Bitiş ise çizginin diğer tarafını kaldıracak. Ctrl Z ile geri aldım. Bakın burası tek bir dalgayla aktif oluyor. Yani diğer kısımla aktif olmuyor.
Orta dedim. Bakın orta aşağıda, diğer uçlar 100 birim kaldırdı. Ctrl Z dedim. Pekala tam tersini istiyoruz. Ortaya kalksın, burası kalkmasını istiyoruz. Onu da orta değil, tüm bitişler diyoruz. Ve o şekilde burada da tutamadım çizgiyi. Bakın ortası kalkıyor. Ctrl Z. Şu çizgide bunu uygulayalım. Bakın çizginin ortası kalktı. Helozoni'de bunu uygulayalım. Bakın orta taraf. Bakın başlangıç ve bitiş dokunmadı. Diğer taraflar bakın kalkarak gitti. Evet. Burada şu özel bir durum. Tek bir dalga oluşturuyor. Ama siz her bir çizginize vesairenize dalga vermek istiyorsanız dalganın şeyi 5 olsun. Dalga boyu 10 olsun. Bakın çok rahat bir şekilde şuraya gördüğünüz gibi çizgiye dahi bakın dalga verebiliyorsunuz. İşte bu sefer dalga boyunu 40 yapalım. 44 olsun, önemli değil. Bakın dalga boyu uzayacak aynı özelliklerde. Bakın gördün mü? 5 dalga boyu. Fakat 44, pardon dalga boyu 44, dalga yüksekliği yine 5. Şurada ise bakın dalga boyunu 10 yükseltiyorum. Burayı da 20'ye getiriyorum. Dalga boyunu. Bunu da Helozon'da uygulayalım. Bakın. Eğer tek bir dalga yaparsak bunlar genelde yatak başlarında kullanıyorlar. Mesela bir çizgimiz var, bir şeyimiz var. Bunlara dalga oluşturabiliriz. Amacımız çizgiye, yaya, herhangi bir kıvrıma, şekle bu şekilde Z yönünde bakın. Z yönünde, yani yükseklik yönünde dalga yapabilmekte. Hayırlı Ramazanlar.